Farklı ve güzel bir ajandayla yine karşınızdayız ve bugün ajandamızda psikolojik danışmanlarımızın öğrenci için, okul için ve toplum için değeri nedir ve her kattan neden bir psikolojik danışman olmalıdır konusunu işliyoruz. Ajanda başlıyor. Madde bağımlılığı, akran zorbalığı, cinsel istismar, teknoloji bağımlılığı, okula uyum süreci, kendine uyum süreci, travma, yas, özel eğitim, eğitsel rehberlik. Aslında psikolojik danışmanlarımızın çalışma alanı gördüğünüz gibi son derece geniş. Ancak toplumumuzda meşhur bir söylem var. dört sene lise okudum, dört defa bile psikolojik danışmanla görüşmedim. Bu kısmen de olsa doğru, ancak bu durum beş yüz öğrenciye bir psikolojik danışmanın düştüğü bir tablonun sonucu. Yani bir psikolojik danışmanın beş yüz tane öğrencisi varsa bu psikolojik danışman öğrencilerle ne yazık ki sağlıklı ilişkiler kuramaz. Öğrencilerin problemlerini bilemez. Bırakın öğrencilerin problemini bilmeyi, öğrencilerin bazılarının adını dahi bilemez. Dolayısıyla okullarımızda psikolojik danışma hizmetlerimizin yaygınlaşması için, problemlerle daha güçlü bir şekilde mücadele edebilmek için, problemler oluşmadan önce bu problemlerin önüne geçebilmek için, daha mutlu bir okul iklimi için ve daha mutlu bir toplum için okul öncesi kademeden lise kademesine kadar psikolojik danışmanlarımızın sayısı mutlaka ama mutlaka artırılmalıdır diyorum ve ilgilileri bu çağrıya kulak vermeye davet ediyorum. Bizlere sorularınızı Instagram Rehberlik Ajandası adresinden iletebilirsiniz. Haftaya yepyeni bir ajandayla yine karşınızda olacağız. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.